Bismillahirrahmanirrahim. El hadisü thani vel erba'une. kırk ikinci hadis. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal. Ebi Hureyre'den rivayet etmiş. Allah-u Teala ondan razı olsun. Şöyle buyurdu. Semi'tu, ben duydum, işittim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Allah'ın Resulü'nden duydum. Şöyle buyuruyorlardı. Lakkinu, hatırlatın. Mevtakum, ölülerinize. Ölülerinize maksat yani sekeratta olan, yani ölmek üzere olan ölülerinize, o anlamda yani. Lakkinu, hatırlatın. Mevtakum, ölmek üzere olan, sekeratta olan ölülerinizde, yani sekeratta olanlara neyi hatırlatın? La ilahe illallahu. Yani onlar sekerattayken, ruhlarını teslim etmek üzereyken siz hep yanlarında bunu hatırlatın. Yani tekrarlayın. Deyin ki la ilahe illallah. Bunu söyleyin. Onlara bunu hatırlatın. Burada bir haşiye atmış. Sebebi nedir? Litekune, ki bu la ilahe illallah olsun. Ahire kelamihi, o ölen kişinin dünyadaki son kelamı olsun. Kema fil hadisi, başka bir hadiste var. Men kâne ahire kelamihi la ilahe illallah dehal cennete. Efendimiz demiş ki aleyhisselam, kimin en son konuşması la ilahe illallah ise o cennete girer. Bu büyük bir müjdedir. O yüzden sünnettir. Diyor vel emru bihaze telqini emru nedbin. Yani sünnettir. Ee, ölen, ölmek üzere olan, sekeratta olan kişiye la ilahe illallah hatırlatmak. Yani farz değil, sünnettir. Ama işte insan ona hatırlattığı zaman o da o cümleyi, o kelamı kurarak vefat ederse şu hadisteki büyük müjdeye ulaşır. Yani cennete girer. Adı demiş o ecmel ulema ala haza telqin. Yani alimler bu telqini, bu la ilahe illallah'ı sekeratta olana hatır, hatırlatmayı, yani hatırlatmak konusunda icma etmişler. Fikir birliğine varmışlar. Bütün alimler demişler ki sünnettir. Ölmek üzere olan kişiye la ilahe illallah'ı telkin etmek, yani onu hatırlatmak. Laqinu fiili emirdir. Cem zekir muhataptır. Vav lefze mebni sükun üzerine mahalle mefur rafesi damıyla faalul laqinuya. Mevta takdire mensub nesbesi fethiyle mef'ulul laqinuya. Kum lefze mebnidir sükun üzerine mahalle mecrurisi kese mudafın ile oluyor. Mevtaya.
La ilahe illallah, artık burada teker teker terkip yapmıyoruz. La ilahe illallah hepsi beraber. Li kasti lafzihi mahalle mensub nesbesi fethiyle ikinci mef'ul oluyor. Lakkinu yani lakkinu hatırlatın. Mevtakum ölülerinize neyi hatırlatın? La ilahe illallah ikinci mef'uldur. Lakkinu mevtakum la ilahe illallah cümle fiiliyedir. Mahalle mensub nesbesi fethiyle makul kavl oluyor. Yekulu ya. Çünkü mahalle i'rabta olan cümleleri yedi tanedir. Bunlardan bir tanesi de eğer bir cümle mef'ul olarak gelirse o da mahalle i'rabta vardır. Biz de bu cümleyi yekulu ya mef'ul yaptığımız için mahalle mensub nesbesi fethiyle mef'ul yapıyoruz. Yekulu ya. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.